Ah, günaydın Firuze.
Günaydın Betüş Hanım, bugün erkencisiniz.
Ya pek iyi uyuyamadım. İçimde bir sıkıntı var ama. O elindeki ne?
Camdan bir top bahçede buldum. E, çok hoşuma gitti, yumaklarımı sarayım diyorum.
Bu anneannemin sihirli küresi.
Bu kürenin içinde her şey kayıtlı. Buraya gelmeden önce hepinizin hayatını uzun uzun seyrettim. Bugün bunu son defa kullanıyorum. Bari iyi bir işe yarasın.
Aa Firuze, bu, bu küre biraz bende kalsın olur mu? Ee, ben şimdi kafeye gidiyorum. Sadık'la çocuklar uyanınca söylersin. Hemen dönerim.
Ama abi Betüş Hanım bugün tatil.
Ee, Sadıkçım ben kafedeyim canım. Ee, bir şey unutmuşum, onu alıp hemen geleceğim. Yok yok, siz çocuklarla başlayın kahvaltıya. Ee, ben buralarda bir şeyler atıştırırım hayatım, merak etme. Tamam. Tamam, görüşürüz canım. Şş, niye çalışmıyorsun sen, niye? Peki anneannem neden son defa dedi? Ay Perihan nerede kaldın? Perihan! Perihan!
Habala hubala hop! Ay, ay geldim Betüş. Bugün peri trafiği nasıl sıkışıktı biliyor musun? Yani uçarken birbirine çarpmamak mümkün değildi. E senin derdin ne söyle bakayım.
Perihan, bu anneannemin sihirli küresi çalışmıyor.
Olmaz. İmkanı yok. Bu sihirli küre perilere doğar doğmaz verilir hayatım. Ve yedi yüz elli yıl boyunca da hiç bozulmadan tıkır tıkır çalışır.
Neden yedi yüz elli yıl?
Ay, ay bu çok gizli bir bilgidir. Yani ben pot kırdım galiba birazcık. Ama sana söyleyeceğim. Perilerin sihir güçleri yedi yüz elli yıllıktır. Sonra biter. Püf! Bu gerçek perilere yedi yüz elli yaşına bastıkları zaman söylenir. Ondan sonra da o peri sessiz sakin bir yerde sihir gücü olmadan yaşamını sürdürür hayatım.
Şey, anneannem tam olarak kaç yaşında Perihan?
Bu gece yarısı yedi yüz elli yaşına basıyor hayatım.
Anneciğim, dün gece Betüş'ün evini bir güzel birbirine kattım.
<laughs> Dudu'yu çok kızdırmışsındır.
Kızarsa kızsın. Ben her şeyi onun ve torunlarımın mutluluğu için yapıyorum.
Ah benim iyi kalpli annem.
Peri olmanın en güzel tarafı sihirli küreden kimin ne olduğunu açık açık görebilmek ve sihirlerinle her şeyi zamanında düzeltebilmektir.
Anneciğim, yani sen buraya her şeyi bilerek mi geldin?
Ya ne sandın? Baktım ki hiçbir şeyin düzeleceği yok. E bari geleyim de bu aileyi bir toparlayayım dedim.
Ay bunu başarabileceğini hiç sanmıyorum.
Ben Bu gece yarısına kadar bana düşeni yapayım da.
Bu da ne demek? Bu gece yarısı gidiyor musun?
Evet, her şeyi düzeltip son sihrimi evime geri dönmek için kullanacağım. Sen onu bunu bırak da bana yardım edebilir misin onu söyle.
Ha?
Dudu uyanmadan büyük bir problemi çözmemiz lazım.
Ay, demek anneannem son sihirlerini de bizim için kullanıyormuş.
Evet canım, yanılmıyorsam sihirli küresinden olup biteni izledi. Sihirlerine veda etmeden de her şeyi düzeltmeye karar verdi.
Aa, o zaman ben hemen gidip bunu annemlere haber vereyim.
Aman sakın Betüş, sakın.
Ama Perihan annemleri...
Yavrum, annen anneannenin sihirlerinden ayrılacağını anlarsa ondan hiç çekinmez, sonra bildiğini okumaya devam eder.
Aa, evet çok doğru söylüyorsun. Peki ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız biliyor musun? Sessizce bekleyeceğiz. Bakalım anneannen nasıl sihirler yapacak.
Nerede bu çöre otu? Heh, bundan bir tutam. İki tutam da kendir tozu. Bir avuç da deve yaprağı koyduk mu bu iş tamam.
Ay hadi çabuk ol anne, uyanacaklar şimdi, yakalanacağız.
Bitiyor bitiyor. İyice bir karıştıralım.
Emin misin anneciğim, bu sihir tutar mı?
Bana güven.
Tabii ki güveniyorum.
Yani bu sihiri Betüşlerin evinin bir yerine saklamayı başardım mı... onların evliliğine artık kötü sihir tesir etmez.
E Betüş'e ver, evin bir yerine sıkı sıkı saklasın.
Olmaz. O zaman sihir bozulur, tutmaz.
E tamam o zaman. Ben nereden bileceğim, en iyisini sen bilirsin.
Bu iş tamam. Geliyorlar galiba.
Ay.
Günaydın uyuyan güzeller.
Günaydın anneanne.
Dudu, ayran içtik ayrımı düştük.
Ben sana küsüm anne.
Seni Umur'dan ayırdım diye mi?
Aa, ayrıldığımızı da kim söyledi?
Adamın bütün kirli çamaşırlarını ortaya döktüm. Hala mı tekmeyi atamadın?
Onun kızlarla kırıştırdığı falan yok.
<laughs> Sen kendini kandır, gurursuz.
Eda, biz gidelim.
Nereye?
Hava almaya. Sen geldiğinden beri buranın havası oldukça ağırlaştı.
Taci, sen bu Dudu'yu hala seviyor musun?
Efendim? Ben şey, hayır, sevmiyorum.
Anlaşıldı. Seviyorsun.
Bilmem ki.
Demek ki bu Umur'dan başka türlü kurtulacağız damadım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler Gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.